Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz otuz ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tam faydalı içerik güncellemesi bitti, bir soluk alacağız derken Google Eylül iki bin yirmi iki algoritma güncellemesini yayınladı. Bu güncellemeyle beraber, e, önemli bir çekirdek algoritma güncellemesi olduğunu biliyoruz. Bu güncellemeyle beraber sıralamalarda bazı değişiklikler olmaya başladı bile. E, dolayısıyla iki tane algoritma güncellemesini üst üste yedik diyebiliriz. E, Google'dan Danny Sullivan kendisine bu konuyla ilgili sorulan bir soruya bunun tamamen bir rastlantı olduğunu, özellikle yapılmış bir, e, planlanmış bir, e, <laughs> güncelleme olmadığını belirtmiş. Ancak işimizi bir parça güçleştiriyor açıkçası. Tam bir kaos var şu anda, e, Google, e, sıralama sonuçlarında. Zaten dizinde, kapsam raporlarında bazı sorunlarla karşılaştık. Bu sene, e, açıkçası Google pek de iyi bir sınav vermedi diyebiliriz. Bizleri de, e, açıkçası çok zorladı. Ancak bu, e, güncellemeyle beraber eğer bir düşüş yaşadıysanız her zaman olduğu gibi, her zaman referans gösterdiğimiz gibi Google'ın temel güncellemeleri hakkında site sahiplerinin bilmesi gerekenler yazısına bakmanızda fayda var. Bunların linklerini Medium blogumda sizlerle paylaştım. Biliyorsunuz bu, e, bu referans yazıda Google'ın özellikle kendinize sormanız gereken bazı sorularını, soruları paylaştığını görüyoruz. Bunları cevaplandırmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, bu hafta, e, Search Console hesabına yeni bir, e, rapor eklendi diyebiliriz. H T T P S ile ilgili bir rapor bu. Bazı, e, dizine eklenmiş sayfalarda sorunlar vardı ve bunların kaynağı da H T T P S'li, e, sayfalarda H T T P'li linkler bulunmasıydı. Bunları şimdi çok daha net bir şekilde bu rapor sayesinde görebileceğiz. Güzel bir, e, özellik olduğunu söyleyebilirim. Evet, yerel S E O, e, aslında önemi bilinen ancak çoğu S E O uzmanının görmezden gel-, geldiği, e, bir, e, S E O tekniği olarak isimlendirmek pekala mümkün olabilir. Burada özellikle bu tür projelerde görev almak tabii ki lokal S E O ile ilgili olan şeyinizi, e, uzmanlığınızı ve tecrübenizi arttırabilir. Search Engine Journal'de bu konuyla ilgili çok güzel bir rehber hazırlamış. on beş adımdan oluşuyor. O, olduğu gibi, e, bir P D F dosyası olarak bunu indirmeniz ve buradan faydalanmanız mümkün. Eğer yerel S E O sizin için önemliyse özellikle bu dokümanı indirmenizi tavsiye ederim. Evet, e, Knowledge Graph'tan sık sık bahsediyoruz. Semantik S E O, Entity S E O, bir takım varlıklar, işte semantik, e, Arama motoruna dönüş, dönüşüyor Google diyoruz. Burada tabii ki en önemli bileşenlerden bir tanesi Knowledge Graph ya da Türkçesiyle bilgi grafiği. Bu, e, şu an ekranda görmüş olduğunuz araçla herhangi bir konu hakkında, herhangi bir marka, kişi e, hakkında e, bir Knowledge Graph araması yapabiliyorsunuz. Bu tür e, araçları pek bulmak mümkün değil. Bulmuşken ben de sizlerle paylaşmak istedim. Belki e, ileride işinize yarayabilir düşüncesiyle. Evet, e, yine Google sözcülerinden birisi kendisine yöneltilen bir soru e, cevaplarken sıfır hacimli arama kelimeleriyle ilgili e, bir yorumda bulunmuş. E, burada kişiler, yani soruyu soran kişi e, sıfır hacimli arama kelimelerinde sıralama aldıklarını, bunları S E O çalışmalarında hedeflemeleri gerekip gerekmediğini soruyor. E, ilgili Google uzmanı da kendisine sıfır hacimli olması önemli değil. Eğer kullanıcılarınız, yani ya da potansiyel müşterileriniz bu arama kelimeleri üzerinden sayfanıza geldiğinde dönüşüm söz konusu olacaksa bunlar sizin için önemli arama kelimeleridir. Varın sıfır hacimli olsun şeklinde cevaplamış. Ben de katılıyorum bu görüşe. Ee, S E O araçlarının vermiş olduğu arama hacimleri çoğu zaman bizi yanıltabiliyor. Ondan dolayı bu e, Google'un cevabını sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yine bu sefer John Mueller'e bir soru yöneltiliyor. İki tane web sitesi olduğunu söylüyor ilgili kişi. Bu web sitelerin tasarımından H T M L yapılarına kadar tamamen aynı olduğunu, bunun Google açısından bir sorun teşkil edip etmediğini sormuş. John Mueller de böyle bir Google açısından iki tane sitenin birebir aynı H T M L yapısını kullanmaları ya da tasarımlarının aynı olması gibi bir cezalandırmanın söz konusu olmadığını, ancak içeriklerin birebir aynı olması durumunda tabii ki Google açısından daha sorunlu bir hale geldiğini, problematik bir hale geldiğini söylüyor. Zaten bu da tahmin edebileceğimiz bir cevap. Dolayısıyla ben de <laughs> sizlerle paylaşmış olayım. Birbirine çok yakın siteleriniz varsa bu Google açısından sorun değil. Eğer içerikleri birbirine aynı olmaya başlarsa tabii ki bu bir sorun haline gelmeye başlıyor. Evet, JavaScript sitelerde yönlendirmelerle ilgili bazen hatalar yapıldığını görüyoruz. Google bu, bu konuda çok fazla sayıda e, video ve uyaran referans yazı, e, yazma gereği hissediyor. Ben de Search Engine Journal'de JavaScript yönlendirmelerle ilgili bu yazıyı bulunca sizle paylaşmak istedim. Bu yazıyı okuduktan sonra eminim bu konuda daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, e, henüz Google tarafından doğrulanmamış, e, ancak Roundtable'da yayınlanmış e, U R L denetleme aracının daha uzun e, ekran görüntüsü paylaştığına dair bir burada e, yazı var. Bu yazıda paylaşılan e, konuda bilirsiniz U R L denetleme aracında e, Google'un sayfayı nasıl oluşturduğunu görmeye çalışırız. Eskiden tek sayfalık bir e, görüntü oluşturulurken şimdi biraz daha böyle aşağı doğru uzayacak şekilde daha uzun bir görüntü oluşturulduğunu e, tespit etmiş Roundtable'ın e, sahibi. E, ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Henüz e, ben şahsen böyle bir şey görmedim. Ama muhtemelen eli kulağındadır diyebiliriz. Evet, bilgi mimarisinin öneminden sık sık bahsediyoruz. E, sitemap diye geçmiş bu yazıda ama aslında burada bahsedilen bilgi mimarisi ya da site haritasının nasıl oluşturulması gerektiği. Bu konuyla ilgili e, gerçek hikayelerden, gerçek yaşanmış vakalardan yola çıkarak çok güzel bir yazı hazırlanmış. Ben, ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle e, ileride belki işinize yarar düşüncesiyle. Evet, e, videonun başında şu anda Google, <laughs> Google'da gerçekleşen bu bir sürü algoritma güncellemesinin bir kaos yarattığından bahsetmiştim. E, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Kaos. Aslında hayatın genelinde <laughs> kaosla karşı karşıyayız. Pandemiyle başlayan süreç bence bunu daha fazla idrak etmemizi sağladı. Bu kitabı da özellikle e, tavsiye etmek istedim. Kaos, Kaos'un baş, başucu kitabı. Bu konuda belki bize biraz yol gösterebilir, bazı şeyleri fark etmemizi sağlayabilir düşüncesiyle. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.